Merhabalar arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz mantarhanemiz, ee, okulumuzda yine bir mantar projesiyle beraberiz. Ee, biliyorsunuz bunu geçen yıllarda yaptık. Güzel verim aldık. Bu sene de mantar üretimini yapıp e, çocuklara bunu gösteriyorum, öğretiyoruz. E, mantar üretimi ülkemizde çok yaygın. Ee, daha da yaygınlaşmaya başladı. Protein değeri çok yüksek olan mantar e, bitkisi bu şekilde kompostlar hazırlanarak e, yapılıyor. Bu kompostların nasıl yapıldığını ben size e, daha sonra anlatacağım. E, şu andaki mantarlar yeni çıktı ve bunları e, gözlemliyoruz. E, doğada arkadaşlar mantar doğayı temizliyor. Aynı zamanda da e, çok değerli bir besin kaynağı. Bunu tükettiğimiz zaman proteinimizi mantardan almış oluyoruz. E, diğer kırmızı ete oranla daha sağlıklı. E, niye kompostla yapıyoruz? Niye böyle e, kültür mantarı, istiridye mantarı olarak üretiyoruz? Çünkü <clears throat> e, doğada bulunan bazı mantar çeşitleri zehirli olduğu için e, biz bu şekilde kendimiz gözlemleyerek hazırlamış olduğumuz, kendi hazırlamış olduğumuz kompostla bunu sağlıyoruz. Bu kompostlar içerisinde saman, talaş, pamuk, çeltik ve misel tohumlarından oluşuyor. Bunlar yaklaşık sekiz dokuz gün karanlıkta kalıyor. Ondan sonra fermente oluyor. Ondan sonra da böyle pim şeklinde çıkıp, pim şeklinde çıktıktan sonra da e, bir hafta içerisinde böyle büyüyüp tüketilecek hale geliyor. E, bu bir iş arkadaşlar. E, bunun bir tek dezavantajı var. Bu mantarlar spor üretiyor. Bu sporlar e, tabii ki biz nefes aldığımız zaman vücudumuzun içine giriyor. E, bunu her gün yaptığımızı düşünün. Sporlar içimizde dolaşıyor. E, bu son derece ciğerlerimiz için tehlikeli. O yüzden maske kullanıyoruz. E, maskeyi e, yalnız e, bildiğimiz bu şey maskesi değil, e, gaz maskelerine benzeyen bir maske var. O maskeden kullanıyoruz. Teşekkür ediyorum. Mantar üretimine devam.